Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P E S oynuyoruz. P E S'e yeni başladım arkadaşlar. Evet, git sen. Tamam. Arkadaşlar P E S'e yeni başladım. Daha dün e, dün yükledim P E S'i. Ama hesabımı geliştirdim. Bu arada arkadaşlar sizin için o yukarıda gördüğünüz altın şeyler var ya, altın yıldızlar. İşte onları sizin için iki bin tane biriktireceğim ve açacağım. Devam et. doksan iki puanım mı var? Nasıl ya? Celtic'e karşıyız. Dur ilerleyelim. Arkadaşlar daha dün başladım. Takımım böyle. Şu anda. Burada arkadaşlar The Ma- işte Maradona var. Burada Messi var. Lionel Messi. Burada Rashford var. Bunu bilmiyorum. Mesut Özil var. Bunları da bilmiyorum da siz adlarına bakın işte. Kalecimiz de şöyle kaleci. Durun bakayım hemen. Hayır, tabii ki de ben bu formamı giyeceğim. Bu neymiş? Adamın oyuncuları böyle. Hı. Tamam, yenileriz öyle. Adamın oyuncuları bizimki kadar iyi değil. Yenme şansımız çok yüksek. Arkadaşlar dediğim gibi biriktireceğim hem ve açacağım işte o, o şeylerden. Sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Like atmadıysanız hala da like atın yani ya. Ah. Daha dün yüklediğimden pek alışık değilim bu arada. Ne kadar kötü oynuyorsun falan diyebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar daha yeni yükledim yani. Biz mi faul yaptık?
Şuraya koyayım. Depara bas. Pas ver. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve zil tuşunu açarsanız güzel videolarımdan haberdar olursunuz. Adamlarına çarptı herhalde. Bakayım bir. Nerede top be? Ha, tamam. Vurdum. Hayır, dışarı gitmiş. Nasıl o kadar kötü gitti ya? Arkadaşlar dayımla şey yapacağım. Maç yapacağız onunla da. Bir gün. Dayım benden iyi oynuyor. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü ben daha dün yükledim ve o yaklaşık kaç aydan beri oynuyor. Ama onun oyuncuları benim kötüydü oyuncularım, beni yeniyordu sürekli. Sonradan oyuncularımı biraz daha geliştirdim ve ben de onu yenmeye başladım artık. Faul. Ben mi yaptım? Ha tamam. Şuna pas at. Maradona'ya pas. Ya Maradona sen oynuyorsun ya. Çok iyi oynuyordun sen. Geçen gün arkadaşlar dün Messi ile oynuyordum bir tane adama karşı. Messi ile adama tek altı tane gol attım Messi ile. Dur bekle, değiştirip baskı yapsan. Nikone. Maradona. Kemal. Zaten adamlar sanki bir şey yapmıyor. Helal. Mesut Özil. Maradona'ya hayır.
Lionel Messi. Ya. Bu maçı kazanacağız inşallah. Hayır. Ha. Faul mü? Bu helal. Messi gel. Maradona'ya doğru bir pas. Rashford. İçeri. Ve Maradona ve gol. İşte bu. Ama daha ilk yarı bitmedi. yedi dakika oldu. Herhalde çok uzun sürecek. İlk yarı bitti. Çabuk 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 gel. Gel. Hayır. İşte bu yüksek. Hey. Neden? Messi Maradona'ya pas attı. Rashford oradan. Rashford. O adamlar taç atmaya tercih etti. Bir şut ve top ağlarda. Bakın geldi. Birinci vurdu. Atamamıştı ve ikinci tekrardan vurdu.
Dediğim gibi sizler için orayı, o altın yıldız puanlarını iki bine biriktireceğim. Yüzlüklerde nasıl yani sekiz tane top atacaksın diyeceksiniz. E, iki yüz ellilik iki yüz elliliklerden açacağım. Ve ölecek arkadaşlar. Rashford'un ilk golünü attık herhalde arkadaşlar. Nasıl? Evet, maçta ilk golünü attınız derseniz arkadaşlar, şöyle ilk golünü attık. Oynadığım tüm maçlarda Rashford gol atmamıştı. Hep asist yapıyor. Çok asıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı kastı şu anda. Ve gol. Adama bir pas verdik. Kas, kastı o sırada. Kaptık ve burada kasmayı bıraktı. Ve golümüzü attık. Dördüncü gol. Oğlum bakın yine kasıyor. Ama ben niye değiştire basıyorum? Arada sırada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada üzüleceğiniz bir haber vereceğim. Zoppa'dan video atmayacağım. Neden diye soracaksınız. Zoppa sıkıntı oluyor Zoppa'da niyeyse. O yüzden. Burada istersen Maradona ile vurabilirdim ama vurmadım. Messi vursun dedim. Ama P E S videoları gelecek, merak etmeyin.
Dur bekle, değiştir şu. Yap. Biliyordum buraya atacağını. Gel buraya. Son dakikalar var zaten. Ve videoyu bitireceğim bu maç bitince. Tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğimi anladınız artık. Ee, ben konuşmayı unuttum herhalde. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmadıysanız atın ve abone olun arkadaşlar. Çünkü videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olun ve zil tuşunu açın. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay.